Yani Kur'an ayetleri böyle birer çiçek yani. Üstadımız da o çiçeklerden bal yapmış. Bal da Risale-i Nur. Yani balı yemesi mi çok zor, yapması mı çok zor? İnsan ne kadar varlıklı olursa olsun, insan ne kadar varlıklı olursa olsun, bu üç şeyde ne yaparsa yapsın sorumlu. İstanbul'da bir günde israf olan ekmek Yunanistan'ın bir günlük ekmeğiymiş. Bir devletin ekmeği. Ala Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi azzerratil kainat vel mürekkebatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz, değerli kardeşlerimiz, Ramazan ayı gibi bir mübarek ayı Cenab-ı Hak noksanlarıyla beraber kabul eylesin, ihya etmeye çalıştık. Bayram geldi, huzurlu bayramlar Cenab-ı Hak nasip eyledi. Ömrümüz varsa daha sonraki yıllarda inşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle yine nasip ederse ihya etmeye çalışırız inşallah. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Şimdi de içinde bulunduğumuz Şevval ayındayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Şevval ayından altı gün oruç tutan senenin küllüsünü oruç tutmuş gibi sevap alır. Yani bu altı gün böyle arka arkaya da olur ama bir ay içerisinde de olur. Cenab-ı Hak kolay getirsin, Allah kabul etsin inşallah. Demek ki bu altı günü bu bir ay içerisinde arka arkada tutabiliriz. Ama pazartesi, perşembe tutar bu altı gününü bu ay içerisinde inşallah tutmuş oluruz. Allah kabul eylesin. Şimdi Serkan kardeş inşallah bugünkü şeyimiz İktisat Risalesi. Kardeş oradan okuyacak. Biz de hep beraber inşallah dinleyelim.
On dokuzuncu Lema İktisat Risalesi. İktisat ve kanaate, israf ve tebrize dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu. Şu ayet-i kerime iktisada kat'i emir ve israftan nehy sarih suretinde gayet mühim bir ders hikmet veriyor. Şu meselede yedi nükte var. Birinci nükte, Halık-ı Rahim nev-i beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. İsraf ise şükre zıttır. Nimete karşı hasaretli bir istihfaftır.
İktisat ise nimete karşı ticarette bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiyeye karşı bir hürmet, hem kat'i bir surette sebep bereket, hem bedene perhis gibi bir medar-ı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkur hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır.
Evet, tekrar başa dönelim bir daha böyle. Besmele'yi çekerek inşallah beraber, beraber şey yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu.
Yani kardeşler, Cenab-ı Hak bu ayet-i cellede diyor. Yani yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. E Cenab-ı Hak yiyin diyor, için diyor ama israf etmeyin. Şimdi buradan şunu anlayacağız. İnsana verilen her şey emanet. Her şey emanet. Başta bu emanetleri sahibinin izni dairesinde kullanmak bizim vazifemiz. Külü veşrebu ve la tusrifu. Yiyin için ama israf etmeyin. İsraf ettiğimiz zaman ne oluyor? Mal sahibinin rızasının dışına çıkmış oluyoruz. Yani biz emanetçiyiz ya. Yani şimdi buradan başlayalım. Ee, en büyük servetimiz nedir? Ömürdür. Zamandır, ömür sermayesidir. Öyle değil mi kardeşler? Yani şimdi düşün ki Cenab-ı Hak bu ömür sermayesini bize ihsan etmiş ama saniyesi dolduğu an artık o sermayeyi daha kullanamıyoruz. Bitiyor yani. Saniye, saniye olarak Cenab-ı Hak hesaplamış, vermiş. Yani şimdi ama biz en çok israf ettiğimizde ömür sermayesi. Başta buna döneceğiz yani. Yani insan değil mi muhasebesini yapacak. Hazreti Ömer öyle yaparmış yani. Ee, akşam yatağa girdiği zaman kendi kendine sorarmış. Ya Ömer, bugün Allah için ne yaptın? İşte şunu, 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 işte namaz kıldım, şunu yaptım, şunu yaptım. Demiş ki yok. Kalk bakayım ya Ömer. Yatağından kendisini kaldırırmış. Bu sıcak yataktan. Tekrar gece sabaha kadar Değil mi? Allah için yapacağı işler peşinde koşarmış. Yani şimdi insan da hakikaten bu ömür sermayesini böyle çok badehava boş yere kullanıyoruz. Allah muhafaza eylesin. Burada çok büyük israflarımız var yani. Değil mi? İnsan yani Cenab-ı Hak bu yirmi dört saati vermiş işte uykudur, iaşedir. E gerisi de ibadettir yani. Üçe ayırmak lazım. Uyku, çalışmak ve ibadet. Ama biz Cenab-ı Hakk'a olan bu ibadet saatini de ya dünyaya harcıyoruz veya Allah muhafaza eylesin böyle eğlence dediğimiz şeylere. E tabii işte burada israf var yani. Ömrümüzde israf var. Başta bu ömür israfını durdurmamız lazım. Bunun yönünü çevirmemiz lazım. Bu ömür dakikalarındaki israfı, saatleri, günleri Cenab-ı Hakk'ın yoluna çevirmek lazım. O yolda kullanmak lazım. Allah o yolda kullanmayı nasip eylesin. Bir bu. Bir de tabii Cenab-ı Hak hiçbir şeyde israf etmiyor. Hiçbir şeyde israf yok. Yani şimdi önce vücudumuza bakalım. Vücudumuza bakalım ki israf var mı? Yani şimdi iki tane ağzımız olsa israf olur. Öyle değil mi? Evet. İki ağzımız olsa kardeşler öyle değil mi? İsraf olur. O iki ağız yok bir tane. İki burnumuz olsa yine israf olur. Bak bir tane. Allah Allah. Üç ayağımız olsa hem bize işkence olur hem de israf olur. Bak Cenab-ı Hak vücudumuzda hiç israf yapmamış. Diyor ki ey insan, görüyor musun bak, senin vücudunda hiç israf yapmamış. E, kainata bakıyoruz. Değil mi? Kainatta israf hiç yok. Yani hiç yok. Nasıl yok? İşte diyelim ki bir yaprak çürüyor, ağaca gıda oluyor. Var mı israf? Yok. Efendim yediğimiz meyvenin çekirdeği çürüyor, o da ağaca gıda oluyor. İsraf var mı? Orada da israf yok. Yani kainata baktığımız zaman insan vücudunda israf olmadığı gibi kainatta da israf yok. Yani nasıl israf yok? Şimdi e, biz oksijen diye bir havayı alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Oksijen diye havayı aldık. E şimdi aldık bu kanımızı, ciğerlerimizi temizliyor. Dışarı çıkarken karbondioksit diyoruz. Bu da zehirli bir gaz. Allah Allah. Şimdi bizden çıkan, ağzımızdan çıkan o nefes dediğimiz şey zehirli bir gaz. E, Cenab-ı Hak onu israf etmiyor. Bitkilerin, ağaçların gıdası oluyor. Bitkilerin, ağaçların gıdası oluyor. Allah Allah.
Şimdi işte bitkiler onu alıyorlar, değil mi? Fotosentez dediğimiz şey işte Cenab-ı Hakk'ın şeyle meydana geliyor. Onlar da oksijen üretiyorlar. O zehirli gazı yutuyorlar. Onlara göre dışarı attıkları oksijen de onlara zehir. O da bizim gıdamız. Onu da biz alıyoruz. İşte dağlara, ormanlara gittiğimiz zaman diyoruz ki oh ciğerlerim bayram etti. Niye? Oksijenin bol olduğu yerler. Bak Cenab-ı Hak insandan dışarıya çıkan, ağzından dışarıya çıkan zehirli gazı israf etmiyor. E çıkarken bir de kelimeler dökülüyor. Cenab-ı Hak o zehirli gazdan değil mi konuşmayı Allah Allah bize nasip etmiş yani. O zehirli gaz vasıtasıyla konuşuyoruz yani. Konuşma oluyor yani. Şimdi anlıyoruz. İnsan vücudunda israf yok. Kainatta israf yok. Ama bu düzeni değil mi? İnsan kendi iradesiyle, kendi arzusuyla bu düzeni bozunca da o zaman da bunun hesabı olacak yani. O zaman da bunun neyi olacak? Hesabı olacak yani. Evet.
Birinci nükte, Halık-ı Rahim nev-i beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor.
Evet yani Halik-i Rahim yani bura çok hoşuma gidiyor benim. Hepsi öyle de şimdi üstadımızdan Allah ebediyen razı olsun. Yani böyle ben şöyle görüyorum. Yani üstadımız yani Kur'an ayetleri böyle birer çiçek yani. Böyle birer çiçek Kur'an ayetleri. Üstadımız da o çiçeklerden bal yapmış. Bal da Risale-i Nur. Yani balı yemesi mi çok zor, yapması mı çok zor? Allah, biz hazıra konmuşuz yani. Kur'an ayetlerinden üstadımız ne yapmış? Arının bal yaptığı gibi o da Kur'an tefsirini işte önümüze koymuş. Yani hazır yani. Bal hazır yani böyle. İşte bugün İktisat Risalesi hakikaten böyle bal gibi yani. Halik-i Rahim. Yani halk eden bizi. İşte kaç sene önce neredeydin Mehmet Hoca? Yoktu. Şimdi varsın. Kim yaptı seni? Kim yarattı? Kim halk etti? Allah. Belki işte on sene, on beş sene sonra yine bak bu alemde yoksun. Ama öbür alemdesin. Ya şimdi Halik-i Rahim. Bizi halk eden Allah'ımız bir de Rahim. Merhamet sahibi. Değil mi? Merhamet sahibi. E, omuz, efendim ayaklarımız önde, başımız arkada olsaydı ne yapacaktık? Ya nasıl merhamet sahibi değil mi? Ya, kolumuzun biri önde, birisi arkamızda olsaydı ne yapacaktık? Ya, ayakların biri önde, biri arkada olsaydı ne olacaktı? Değil mi? Gözlerimiz arkada olsaydı. Bak, Halik-i Rahim bizi yarattı, yoktan yarattı, bir de merhamet etti.
Ya, merhamet etti. İşte biraz önce dedik ya, vücutta israf yok. Her şeyi yerli yerine koymuş. Beş parmağı yerli yerine koymuş. Değil mi? Kısalıkları, uzunlukları vesaire. Parmakların kıvrıkları falan hiçbirinde israf yok. Cenab-ı Hak yarattı, aynı zamanda ne yaptı? Merhamet etti. Ya Halik-i Rahim yarattı, halk etti ve merhamet etti. Bize böyle bir vücut da ihsan etti. Ya, evet.
İsraf ise şükre zıttır.
Ya israf yani Allah mı? Yani israf saçıp savurmak. Yani işte biraz önce dedik ki ömrümüzü çok israf ediyoruz yani millet olarak hakikaten. Yani en çok israf ettiğimiz ömrümüz yani. Yani öyle şeylerde kullanıyoruz yani saçıp savuruyoruz yani. Efendim şeyde diyor ya Üstad Lemalar'da diyor ya işte bir ticaret yapmadım, nakd ömrüm oldu heba, yola geldim lakin cümle kervan göçmüş. Adam yetmiş seksen yaşına geliyor, kervan göçmüş. Ö- ömür geriye gelmiyor. Ömür israf olmuş vesaire israf olmuş işte. Onun için yani kervan göçmeden önce ya uyanmak lazım yani. Kervan göçtü, hedefine vardı. Yaş geldi, kemale vardıktan sonra ömür dakikalar, saniyeler geri gelmiyor ki. Evet. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bu kainatı yaratmış, insanı böyle yaratmış. Buradaki yapılan israf ne diyor?
Şükre zıttır.
Şükre zıttır. Yani ben her zaman diyorum, yani işte oğlu babasının karşısına çıkmış, karşına oturmuş, ayağı ayağının üstüne atmış, değil mi? Babasının karşısına, ayağının üstüne sigarayı da yakmış, üflüyor. Babamı çok seviyorum, türküsünü söylüyor. Babasını sevmiyor, alay ediyor. Yani ekmekler israf olsun, yemekler israf olsun, işte vesaire israf olsun. Ondan sonra da Allah'ım sana çok şükür. İşte bu şükrü Cenab-ı Hak nasıl kabul etsin yani? Önce o evlat ne yapacak? Terbiyeli olacak, edepli olacak, sigara içmeyecek, ayağı ayağının üstüne indirecek. O türküyü de söylemesine gerek yok. Seviyorum. Zaten onun hareketleri babasını sevdiğini gösteriyor. Ayağı ayağının üstünde değil, sigara içmiyor. Efendim karşısında el pençe divan durmuş. O zaten neyi gösteriyor? Babasına hürmet ettiğini gösteriyor. Daha onun türkü çağırıp da ben babamı çok seviyorum demesi gerek yok. Sen ekmek çöpe giderse, yemek çöpe giderse, şu giderse, bu giderse, ömrün kahvede, şurada, burada giderse, ondan sonra da Allah'ım sana çok şükür demekle <laughs> yani evladın babasına yaptığının aynısı oluyor yani. Allah muhafaza eylesin. Demek ki israf ettiğimiz zaman orada şükür olmuyor yani. İsrafı kesersek asıl şükür o işte. Asıl babanı seviyor musun? He? Sigara içmeyeceksin, ayağı ayağının üstüne atmayacaksın. Edepli terbiyeli, asıl sevgi o. Senin türkü söylemene gerek yok. Demek ki israfı kestiğimiz an asıl şükür de oluyor. Evet.
Nimete karşı hasaretli bir istihfaftır.
Yani israf ettiğin zaman nimeti hafife alıyorsun, Allah muhafaza eylesin. Ya nimet hafife alınır mı yani? Yani kardeşler yani. Şimdi bu bir nimet bize nasıl geliyor yani? Şimdi şeyi düşünelim yani, ekmeği düşünelim yani. Ekmek bize nasıl geliyor bana? Bak şimdi ne kadar üstad diyor, ellere muhtaçsın yani ekmekte yani. Efendim çiftçi tarlayı sürüyor, sürüyor, atıyor buğdayı. E Cenab-ı Hak orada çürütüyor ve diriltiyor. Allah Allah. Bütün çekirdekleri Cenab-ı Hak çürütüyor, diriltiyor. Bu sefer çiftçi ona böyle hizmet ediyor. Oradan işte içer döver gir, giriyor, işte fabrikaya geliyor. Fabrikada eleklerden geçiriyor, yıkanıyor vesaire. Torbalarla şeye geliyor. Fırına geliyor. Fırında hamurlar, efendim sana söyleyeyim, pişmesi mahallelere dağılıyor. Oradan sen getiriyorsun, efendim sana söyleyeyim, hiç elini sürmeden ekmeği çöpe atıyorsun. Ya işte bu, bak orada ne diyor? Tekrar bak. Diyor.
İsraf ise şükre zıttır.
Ya,
Nimete karşı hasaretli bir istihfaftır.
ya bak nimeti hafife aldın yani. Nimeti ne yaptın? Hafife aldın bak. Sene gelmesi için kaç tane elden geçti? Nerelerden geçti? Getirdin sofraya veya lokantada ucunu koparıverdin. Bıraktın, geçtin gittin. O da götürdü çöpe attı. Allah muhafaza eylesin. E bugün ne diyorlar efendim, ilim adamları diyorlar ki İstanbul'da bir günde israf olan ekmek, ilim adamları söylüyor cayır cayır, internete girin bakın. Bir günde israf olan ekmek Yunanistan'ın bir günlük ekmeğiymiş. Bir devletin ekmeği. E biz Müslüman olarak böyle bir israfın içerisindeyiz yani. Bir de bunu daha şey yerlerde düşün, Allah muhafaza eylesin değil mi? Biraz da böyle daha Arap alemindeki o petrol ağların israfını düşünün yani. E bunun nasıl hesabı olmasın yani? Sen bir günlük ek- ekmek israfın bir devletin bir günlük ekmeğini karşılıyor. Evet.
İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiye karşı bir hürmet, hem kat'i bir surette sebebi bereket, hem bedene perhiz gibi bir medar-ı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebeb izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir.
Evet. Aynı yeri az okuduğun orayı bir daha geriden alalım öyle.
İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır.
Evet. Evet.
Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiye karşı bir hürmet, hem kat'i bir surette sebebi bereket.
Şimdi bak kardeşler. Yani insan ne kadar varlıklı olursa olsun, insan ne kadar varlıklı olursa olsun, bu üç şeyde ne yaparsa yapsın sorumlu. Sadece memleketin adamına, mahallenin adamına, şehrin adamına değil, dünyadaki bütün insanlara karşı sorumlu. Efendim benim işte çok aşırı servetim var, istediğimi yaparım. Yapamazsın. Bu üç şeyden birisi su. Açarım çeşmeyi, aksın sonuna kadar. Ama Afrika'da yani senin üzerine sıçrasa namaz kılamayacağın suyu içiyor bu insan. Sen ne kadar akarsa aksın dediğin zaman ahirette o, o senden hesap soracak. Demek ki birincisi bu yani. Çeşmeyi açarım sonuna kadar, abdest alırken şunu yapacaksın, şır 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 şır. Kadınların efendim sana söyleyeyim şey yapması, işte çamaşırda diğer kap yıkamalarda öyle işte olmuyor işte. Ya, bir yere bir kova koy, bir de damlasın. İki saat sonra gel ki o damla o kovayı doldurmuş. Ya, demek ki çeşmenin damlamasından bile biz sorumluyuz. Böyle pıt pıt akmasından sorumluyuz. E, tıraş olacaksın, açıyorsun sonuna kadar öyle tıraş oluyorsun. İsraf işte. Demek ki bu su beşeriyetin ortak malı. İnsanlığın ortak malı. Bunda israf edemezsin. Hiçbir şey edemez, bunu yapamazsın. Niye? Çünkü beşeriyetin ortak malı. Ben bir hatıra anlatayım. İşte anlatmışım zaman. Medine'de aşağıda abdest alıyorum. Mekke'nin çeşmeleri böyle kalın akar. Medine'nin çeşmeleri böyle. Abdest böyle. Yani ayağımı yıkadım. Çorabımı giyene kadar unuttum. Ya dedim ki yani bir şey etmez, bu kadar akıyor böyle. Ee, açıktı. Karşıdan bir hacı kardeş, Afrika'dan gelmiş bir hacı kardeş koşarak geldi, kapattı. Çorabımın giyinmesine bile müsaade etmedi. İkinci ayağımı yıkayacağım diye. Ben de teşekkür ettim. Düşündüm ki ha sen Anadolu'dan geldin, Toroslardan, nehirlerin içinden geldin ama bu adam Afrika'dan geldi. Belki böyle akan suya muhtaç. Böyle akan suyun bir çorabımı giymeme müsaade etmedi, koştu geldi, kapattı.
Demek ki bu su insanlığın ortak malı yani. Benim efendim şöyle variyetliyim, akarım, açarım çeşmeyi geçsin. Değil mi? Herkes bir tasla abdest alıyorsa ben iki kovayla abdest alayım. Yok. İsraf edemezsin. Birincisi bu. Demek ki bunda israf yok. Değil mi? İkincisi ise gıda üzerine. Efendim ben işte yediğimi yerim, yemediğimi atarım. Onu da yapamazsın. Bu da insanlığın ortak şeyi, malı. Sen burada yediğini çöpe attığın an oradaki aç insan ne yapacak? Senin hakkını alacak. Senin hakkını alacak. İkincisi de bu. İster yemekte olsun, ister şeyde olsun bilmem. Rahmetli Şahin Hocam, hafız makinesi dediğimiz Şahin Hocam, e, talebenin birisi e, pilav yemişler de bir tek kapta bulgur kalmış. Pilav kabının dibinde bir tek bulgur kalmış. Onu öyle götürürken tabağı kızmış. Ona da demiş parmağını bas, al ye ondan sonra götür. E şimdi anlatıyorlar Çin'de değil mi? Yani yasak getirmişler. Hiçbir Çinlinin tabağında bir tane pirinç olmayacak. Tertemiz olacak. Öyle bir tabakta pirinç olsa iki milyar mı insan var? iki milyar pirinç yapar. Bunu senelere şey yap. Ya bu üç tane dört tane pirinç giderse yani onlar da bilmeden iktisat yapıyorlar yani. Abi bunu biz yapmamız lazım yani. Ya. Şimdi ben her zaman anlatıyorum yani. Burada da anlatayım. İnşallah bu sohbeti dinleyenler de şey yapsınlar. Üçüncüyü de anlatayım. Ondan sonra üçüncüsü de gıdadan sonra üçüncüsü de elektrik. Elektriğin içerisine doğalgaz girer, petrol girer. Ben varlık, varlıklıyım. Efendim istediğim kadar harcarım, harcayamazsın. Bu da dünya insanlığının ortak malı yani. Bunu da harcayamazsın. Onu da harcayamazsın yani. Şimdi tekrar benim o şeyi anlatayım. Tekrar oraya geçeceğiz. Yani hatırıma gelmişken inşallah belki e, kardeşler dinlediği gibi aileler de dinlerler de onlar da yani bugün beşeriyetin en çok muhtaç olduğu meselelerden birisi iktisat yani bugün. İktisat yapılsa hiç kimsenin ailesindeki huzur da bozulmaz yani. Hiç kimsenin ailesinde huzur da bozulmaz. Huzurun kaynağı da bu. Geçimsizlik araya girince israf da geliyor. Bu sefer de ne oluyor? Yuvalar dağılıyor. Allah muhafaza eylesin. Ben diyorum yani dışarıdan ben beş kilo patates aldım geldim. Bunu inşallah kardeşler iyi dinlesinler. beş kilo patates aldım geldim. Geldim zile bastım, hanım aldı, elimden aldı, çöpe attı. Misal yani. Bizim burada karımız var.
Ya diyorsun ki Allah Allah, elinden aldı çöpe attı, nasıl karı? Karımız var bak. Hiç daha poşeti elimden aldı götürdü çöpe attı. Karımız var. Nasıl karımız var? Bunun içinde yağ yok. Emek yok. Su yok. Tuz yok. Biberi vesairesi yok. Tüpü yok. Ya. Peki bunu getirdi, soydu, efendim pişirdi, bu kadar malzeme içine kattı. Ondan sonra yendi, yemedi, döktü. Bak, elinden alıp çöpe attığı zaman yedi tane karımız var. Pişirip de çöpe attığı zaman sekiz sene zararımız var. Üstad, Üstad'dan Allah ebediyen razı olsun. Zaten üstadımızın hayatı tamamen iktisat yani. Ki iktisat risalesini yazmış yani. <laughs> Ya. Demek ki elimizden alınan bir patates çöpe attığı zaman bir zararımız var. Piştikten sonra çöpe döküldüğü zaman sekiz zararımız var. Sekiz sene zararımız var. E bugün değil mi böyle evde annelerimiz, kardeşlerimiz, yavrularımız buna uysalar ya ne güzellikler olur, ne hoşluklar olur efendim.
İktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiyeye karşı bir hürmet, hem kat'i bir surette sebeb-i bereket, hem bedene perhiz gibi bir medarı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz gören, görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkur hizmetler, hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır.
Yani israf Allah muhafaza işte. O kadar akıbeti kötü ki israfın, o kadar kötü yani. Değil mi? Bankaya gidiyor, şuraya gidiyor, buraya gidiyor. Üstad diyor ya, şeyinde kaybeder diyor. Rüşvet verir, dininde şey yapar.
İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiye karşı bir hürmet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. Üstadımızın buradaki bahsle ilgili mektubatta da bir şey var, konusu var. Burayı da okuyayım.
İnşallah.
Hem şükür içinde safi bir iman var. Halis bir tevhid bulunur. Çünkü bir elmayı yiyen ve elhamdülillah diyen adam o şükür ile ilan eder ki o elma doğrudan doğruya dest-i kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya hazine-i rahmetin hediyesidir demesiyle ve itikat etmesiyle her şeyi cüz'i olsun, külli olsun onun dest-i kudretine teslim ediyor. Ve her şeyde rahmetin cilvesini bilir, hakiki bir imanı ve halis bir tevhidi şükür ile beyan ediyor. Lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse, o yediği nimet o şükür vasıtasıyla bir nur olur. Uhrevi bir meyve-i cennet olur. Verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir, le- bir lezzet ve zevk veriyor.
Demek ki ne kadar elhamdülillah desek cennette o kadar meyve yiyeceğiz. Yani cennete gitmeden önce oradaki meyveleri buradan gönderiyoruz o zaman. Elhamdülillah diyorsun, yiyorsun. Elhamdülillah, elhamdülillah. Orada her birisi bir meyve oluyor. Senin bağın bahçen geniş oluyor. E, elhamdülillahların az olursa oradaki bağın bahçen de <laughs>
Azanır. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.